Diyabetik ayak tedavisi aslında ilk başta yaranın oluşmadan müdahale edilmesi demek bana kalırsa. Yani e, en önemli şey önlem. E, önlemleri almak çok önemli. Bu yüzden şeker hastalığı olan her kişinin mutlaka diyabetik ayak konusunda ayrıca eğitim alması gerekiyor. Bu konuda diyabet eğitim hemşirelerimiz var ve bu kişiler işte diyabetik ayakta neler yapılması gerektiğini detaylıca anlatıyorlar. En basit örnek olarak bu kişilerin mutlaka ortopedik ayakkabılar, yumuşak ayakkabılar giymesi, böyle vurmayan, e, rahatsız etmeyen ayakkabılar giymesi gerekiyor. İşte dikişsiz, e, çıkıntısı olmayan, buruşmayan, e, pamuklu, nefes alan çoraplar giymesi bu kişilerin çok önemli. Yine en basit önlemlerden biri, her zaman söylüyoruz. Bu kişiler mutlaka ayakkabı giyerken mutlaka ayakkabının içine bakmalı ki içinde küçük bir taş vesaire tarzında bir şey kalmışsa bunlar fark etmeden kronik yaraların açılmasına sebep olabiliyor. Buna benzer birçok önlem var. Bu önlemlerin detaylıca dediğim gibi diyabet hemşiresi tarafından mutlaka kişiyle paylaşılması, anlatılması lazım. Bazen ne kadar önlem alırsanız alın, diyabetik ayakta yara oluşabiliyor. Burada bazı ek faktörler de önemli. Şeker yeteri kadar kontrol altına alınmıyorsa, kişi obezse, e, sigara içiyorsa ek olarak bunlar da tabii ki yara oluşmasını ekstradan olumsuz etkileyen durumlar. Eğer yara oluştuysa işte o zaman bize artık iş düşmeye başlıyor. O yarayı tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavi süreci oldukça zahmetli, tekrar ihtimali yüksek olan durumlar bunlar. O yüzden altı ay uğraştığınız bir yaranın ve üç ay sonra tekrar etmesi açıkçası can sıkıcı olabiliyor. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda bana kalırsa diyabetik ayağın en önemli tedavi protokolü önlenmesi olması. Başlangıçta çok dikkatli olmalıyız. Ama dediğim gibi yara oluştuysa da bu konuda mutlaka bir yara bakımı uzmanı tarafından değerlendirme yapılması lazım ve en uygun güncel tedavilerle bu tedavinin planlanması lazım. Tedavide multidisipliner yaklaşım çok önemli. Eğer damar tıkanıklığı varsa damar açıklığını sağlamak için girişimsel radyolojiden destek alıyoruz. Kan şekeri takibinin düzgün olması açısından endokrinolojiden destek alıyoruz. Diyabet hemşiresi ve yara bakım hemşiresi bu süreçte bizim elimiz ayağımız oluyor. Bizi gerçekten çok destekliyor. Eğer ölü dokular varsa bunların dediğim gibi bir yara bakım doktoru tarafından temizlenmesi gerekiyor. Ayrıca eğer kemik doku bir hasar almışsa bu durumda da mutlaka bir ortopedi hekimiyle beraber ortaklaşa çalışarak ya osteomiyelit tedavisi yapmak lazım ki burada bir enfeksiyon hastalıkları hekiminin de bize destek olması önemli. Ya da artık ayağın kurtarılamayacağı düşünülüyorsa yine bir ekip kararı verilerek kişiye daha fazla zarar vermeden amputasyonların, yani o bölgelerin, ölü dokuya gitmiş bölgelerin temizlenmesi gerekebiliyor.